Bugün size ThinkPad X bir Carbon'un kutu açılımını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Şimdi başlayalım. Bu şekilde açıyorsunuz. Kırmızı bir ön yüz geliyor karşınıza. Bu şekilde amortisörlü gibi görünen bir sistemi var. Şu gördüğünüz gibi notebook'umuz kılıf içerisinde. Böyle bölmeleri mevcut kutu içerisinde. Buradan adaptörü, güç adaptörü çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir tane de, e, Ethernet çevirici, R J kırk beş Ethernet adaptörleri burada. Burada da gördüğünüz gibi garanti belgeleri, kullanma kılavuzu. E, makinenin üzerinde gördüğünüz gibi üç G modem var, e, dört buçuk G modem var. Kartı buna takıp, e, kasanın içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Güzel bir tasarım. Fiyatı sekiz bin yüz lira civarında. E, şöyle çıkartalım makinemizi de. Güzel ambalajlanmış. Kutuya bayağı özen göstermiş bu sefer Lenovo. Makineyi açıyoruz. Ultrabook serisinin X bir Carbon'unu görüyorsunuz. İnce bir tasarıma sahip. Güç girişi, mini DisplayPort, U S B, iki tane U S B, bir de H D M I girişimiz mevcut. Soketimiz mevcut. Gördüğünüz gibi çok ince ve Windows on Pro ile geliyor. Üzerinde lisanslı. Güzel bir makine. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.